Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Modsuz Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda her zaman olduğu gibi Oğuzcuğum var. Hoş geldin Oğuz.
Hoş bulduk Denizciğim.
Kardeşim ne yapıyorsun surların üstünde be?
Esiyor buralar Deniz. Hava çok güzel, gel.
Vallahi dur bakayım geleyim. Oh mis mis mis.
Oh, mis püfür.
Kanka arkadaşlar demiş ki abi bitirin artık şu suru demişler.
Boğaz. Hadi bitsin artık. Gerçi <laughs> bitirebilir miyiz bilmiyorum.
Bitirelim arkadaşlar. Kanka şöyle yapacağız. İçini doldurmayacağız şimdilik.
Evet.
Ya öyle bitiririz. İçini doldurmayacağız arkadaşlar. Yorumlarda bayağı bir yazmışsınız. Hani abi artık bitirin kaleyi de hani şeklini görelim ve kapıyı daha büyük yapmamızı istemişler Oğuz.
Aynen. Öyle mi?
Aynen abi ama şöyle bir durum var ki şey bulursak hani otomatik kapı yaparsak nasıl olacak o konuda biraz endişeliyim açıkçası.
Evet. İki pistonla mı çalışıyor mesela maksimum kapı nasıl?
Aynen bildiğim kadarıyla ya onu ileride yine arkadaşlara sonra şöyle bir şey yapacağım kanka gelsin. Aha taş yok elimde. Şu şeyden var mı Oğuz sende?
Hop.
Tuğladan var mı şundan? Atsan oradan.
Kırık taş var.
Ah be bir tane okum olacaktı var ya.
<laughs>
Neyse. Ya o zaman burayı düzeltelim. Kapıyı sonra turu tamamladıktan sonra ayarlarız o zaman. Çok yaşa kardeşim.
Hep beraber
Arkadaşlar Oğuz Bey hala hasta. Ne düşünüyorsun Oğuz bu konuda?
iyi olacağız inşallah. Yani arkadaşlar yalnız bırakmamaya çalışıyorum işte.
Aynen arkadaşlar hasta hasta geliyor. Reis.
Aynen.
Kanka gel biz bitiremeyeceğiz suru herhalde, bir an önce gidelim.
Bu konuda böyle yani. Kendinize dikkat edin.
Aynen arkadaşlar bayağı bir hasta var yani, herkes hasta. Hasta olmayın, dikkat edin. Oğuz'dan size bulaşmaz, merak etmeyin. <laughs>
Şimdi taş mı alacağız?
Aynen kanka alt katta bizim şey var ya, klasik depomuz. Oradan oha kanka bayağı tamam sur tamam ya. Değil mi?
Uuu.
Yarısını ben alıyorum, yarısını da sen al. Hepsini almadım ben şu an. Bunları da hemen şeye çevirelim.
Hop.
Ya bunları biz toplayana kadar neler çektik Oğuzcuğum, hatırla ya. Do you remember that?
Mantar at. Çürük eti at. Bunu al.
Şöyle yapayım.
Bunu al.
Kanka benim zırhlar kırılmak üzere. Oğlum bir daha birbirimize vurmayalım ya.
Bunu al.
Yemin ediyorum zırh kalmıyor lan.
Aynen.
Sana bir de diamond yaptık. Ne kadar canı kalmış diamond zırhın?
Var daha azıcık gitmiş.
Azıcık gitmiş de onun normalde kimseyle savaşmadı sen. Onun hiç gitmemesi lazım yani.
<laughs> Aynen öyle.
Hani işe yarar hiçbir şey yapmadı sen o zırhla. Gören de ende falan gittik sanar.
Şimdi Deniz, biz buradan karşıya geçmek için sürekli inip inip çıkıyoruz ya.
Evet.
Burayı birleştirsek mi? Yoksa hani mesela sur çeviriyor ya mesela.
Kanka
Şu kenardan da böyle
Hı hı. Sura bir merdiven buradan direkt değil mi?
süre neyse sura böyle <laughs> yürün <laughs>
Süre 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 bir mi? Süre. <laughs> Ulan ya. Atım. Ulan Oğuz Bey.
böyle sura yürünmelik bir yer mi yapsak ki?
Uca git bakayım bir nasıl duracaksın.
<laughs> Oğlum bak ok yok. Bende ok yok şu an ama. Haksızlık bu.
Tamam tamam, hadi yapmıyorum, vurmuyorum. Hani vurmuyorduk birbirimize ya.
Hadi yap. Kanka tamam özür dilerim.
Tamam.
Kürekle vurdum ama kanka sen kürek seviyorsun diye.
Eyvallah.
<laughs> Eyvallah. Kanka nasıl yapalım şimdi? Şu dur bakayım. Şu yukarılardan nasıl başlayacağız oğlum? Biz biraz şey yaptık ya. Bu nasıl soru ya?
<laughs> Bu sefer yaptık ama biz olmaz.
Bu soru kim ya? Bu soru bozuk arkadaşlar soru. <laughs> Kanka o zaman şöyle yapıyorum.
<laughs> Sil baştan yap.
Şöyle yapıyorum, gel.
Evet, geliyorum.
Şöyle şuraları yükseltelim. Nasıl? Oraya doğru gideriz. Şimdilik burayı bir kapatalım da. Diğer tarafa doğru da gideriz. Arkadaşlar bu arada Modsuz Survival'ı her gün atmaya çalışıyoruz. Çünkü seviyorsunuz, biliyoruz. Ama şöyle bir şey var. Her gün geliyor diye mesela like atmayan arkadaşlar oluyor. Mesela bir facecam yaptık, bir like istedik.
Öyle.
1500'e yakın like geldi. Diğer günler gelmiyor mesela. Hani ne yapalım, video atmayalım mı arkadaşlar yani? <laughs> Öyle de bir durum var.
<laughs>
Her gün geliyor diye güveniyorsanız biz baktık böyle like falan gelmiyor. Mecburen hani like gelen serilere devam etmemiz gerekecek. Ona göre hızlı gelmesini istiyorsanız likelemeyi unutmayın. Hani çünkü başka bir ölçü birimimiz yok yani. Kanka ben şöyle bir şey düşünüyorum. Gelsene, aklıma çok güzel bir fikir geldiydi.
Evet.
Şuradayım. Diyorum ki şu kapı burası giriş ya. Buradan da şu şekilde hafif bir sur gibi bir şey gitsin.
Aynen.
Buradan ve şuradan. Buranın üstünde oklasınlar.
Evet.
Hani giriş oklanır ya. Giriş savunulur ya.
Aynen öyle.
Giriş savunulsun. Nasıl fikir?
Girişe salma yapalım. Bak buradan lav falan dökülsün Deniz bundan.
Aynen. Giriş savunulsun. Yukarıdan savunabilelim girişi. Kapı direkt böyle surdan geçilmesin. Kanka şöyle de şöyle mi yapsam?
Buralara
Biraz daha mı çıkartsam kapıyı şöyle? Bir tık. Hani kapı olduğu burasının belli olsun. Sur buradan gene devam etsin.
yani kocaman delik belli oluyor tabii de.
Ya belli oluyor da hani uzaktan diyorum kanka hani. Bir estetikliği olsun. Sen bu tarafı bitir o zaman, ben de diğer taraf.
Mesela şey de yaparız, böyle küçük ok delikleri falan yaparız bak mesela.
Aynen şeyler var arkadaşlar yazmış.
Şu şekil.
Fırlatıcılarla yapabilirsiniz demişler olsun.
Aynen, fırlatıcı da olur.
Otomatik sistem yapabiliyoruz. Bir tane arkadaş da demiş ki kanka bak.
Şu şekil.
Yarılmaya hazır ol. Abi siz sur çekiyorsunuz. <laughs> Bu kadar kale yapıyorsunuz da kimle savaşacaksınız yazmış.
<laughs> Ha.
<laughs> Ulan ya. Arkadaşlar o zaman niye Minecraft oynuyoruz ki?
Sur bitsin gençler.
Evet genç.
Ben saldıracağım Denizciğim. Gerçi bir böyle özel bir bölüm yapar mıyız?
<laughs> Ulan ya.
Game moda gireriz mesela. Sınırsız TNT vururum ben buraya.
Kanka ne yaparız biliyor musun? Ben save dosyasını alırım.
<laughs> Aynen.
Server'ın. Hani mahvolmadan öncekini.
<laughs> Evet.
Ondan sonra iyice mahvederiz kaleyi falan. Sonra save dosyasından bir bölümlük ama. Sonra düzeltiriz. Hani kalenin savunmasını denemek adına. Hani her bölümde patlatamayız.
Aynen. Bir savaş çıkar önce.
Öyle bir güzel bir şey yaparız değil mi Oğuzcuğum? Ama çok yarıldım kanka ya. Hani doğru da söylüyor biliyor musun? <laughs> Yanlış da değil. Arkadaşlar o zaman oyun niye oynuyoruz ki yani? Mesela kanka sen Rainbow niye oynuyorsun mesela? Yani Eline bir şey geçiyor mu oynayınca? Keyif işi abi, hani biz bu...
Ya keyif alıyorsun tabii canım.
Aynen. Kolum kaşındı. Şimdi ben şu yukarıdan indireceğim. Nereye geldiğine hemen bakacağım.
Hop.
Ne oldu lan? Kanka şuradan. <laughs> Ne güzel düştük.
Ya.
Kanka senin düşmeler zaten iyice var ya bu seride. Meşhur olacak. Bu arada arkadaşlar yakın bir zamanda öyle umuyoruz ki bir montaj gelecek. Tabii ki ben yapmıyorum.
Hmm.
Yusuf arkadaşımız yapıyor. Bizim kanalımızın kapağını falan tasarlayan arkadaş. Yetiştirebilirse tabii. Yusuf bak buradan bizi izliyorsan 10.000 aboneye özel yapacaktın.
Selamlar.
Bak geciktirdin, seslenmedik.
Sevgiler.
<laughs> Zaten yazıyor abi diyor hani. Çocuğun bayağı bir hani şeyleri vardı kanka, atamadı hani internete giremiyordu.
Evet.
O yüzden öyle bir sıkıntı. Sen bu arada boş boş geziyorsun. Bu arada arkadaşlar kendime opluk verdim ve yavaş hemen kapatabiliyorum. Çünkü Oğuz'un sesi kısılıyor.
<clears throat>
Ses kesilmeleri falan yaşıyoruz. O yüzden yağmuru kapatıyoruz. Kanka.
Yo işte boş boş gezmedim esasında ama.
Vay adamsın kardeşim. Ya ben sana takılıyorum Oğuz'um ya.
Neyse ya tamam.
Bak <laughs> alındı. Arkadaşlar demin video çekelim diye haber <laughs> bak video çekelim diye haber saldım, diyor ki ETS oynuyorum diyor bana.
Eyvallah ya. 5 dakika dedim sonra baktım lan kaç dakika
5 dakika dedi, yarım saat gelmedi. Adam bildiğin şehirler arası o şeye iş almış herhalde. Bu arada arkadaşlar da soruyor, şey diyorlar hani ne zaman gelecek ETS falan diye.
tur sürdü. Hı.
Arkadaşlar biz ETS'yi neredeyse hiç bilmiyoruz nasıl oynanacağını. O yüzden ben daha hala hiç indirmedim bile oyunu.
Ama öğreniriz ya.
Çünkü hala Rainbow indirmekle şeyim. Steam'den indiriyorum şu an.
Güzel muhabbetimiz döner.
Aynen sırf muhabbet zaten.
Şu lavın oraya gelsene.
Kanka şu, geleyim hemen dur. Şurayı biraz tamamlayayım. Kanka ben bildiğin tamamlıyorum buraları. Nasıl?
Tamamla bakalım.
Geldim kanka, ne oldu?
İyi göremiyorum ha neresin?
Lavın orada.
Lavın oraya gel. Lavın oraya.
Ya okla vuracaksın. Tamam dur hadi.
<laughs> Hadi git bakayım. Var mı sende ok?
Gittim. Yok.
Arkana dikkat et ama düşersin orada.
Hadi vur sen de düşeyim.
Hop.
Hop lan vurdu. Kanka ben önce bir savunma yapacaktım ya.
Vay.
Vuracağını beklemedim. Hop okum yok, okum yok.
Bak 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 bak. Hadi oradan salla bana, buradan denk getirebiliyor musun bakayım?
Neyi sallayayım, okum yok diyorum.
<laughs> Yani böyle şey güzel olmaz mı? Şöyle dur bakayım.
Kanka sen sura devam et, ben geliyorum.
İçeriye arkadan mı geliyorsun? Hayırdır?
Yok vallahi arkadan falan gelmem.
<laughs>
Bura nere oğlum, ben nereye diyorum? Ne oluyor lan?
3.
İşte sur aslında çok da bir şey yokmuş o şimdi şöyle bakarsak.
Buralar.
Lan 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 ne yaptın oğlum buraya ya?
Buraların düzen kim?
Ulan Oğuz. Spawner'ın önünü açmışsın. Kanka zifiri karanlık olması lazım orası kardeşim, yapma böyle şeyler.
Allah Allah. Sen hayırdır oradan experience?
Yok ya, experience falan <laughs> değil. Birazcık experience kasacağım biraz da. <laughs> <laughs>
Aha, ok yapmak için ta oralara mı gittin acaba?
Ne oku ya? Yok öyle bir şey Oğuzcum ya.
<laughs> Kim uyduruyor bunları?
Hep laf bunlar. Kim uyduruyor bunlar? Kim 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 ya? O video diye kanka geniş. İzliyor muydum bilmiyorum.
Hey, hey. O da ne efsaneydi ya bir aralar.
Kanka o ya kanka adamlar ne biçim yazıyordu biliyor musun?
Harbiden o şeyler falan içindeki <laughs> aforizmalar.
Kanka vallahi hala izliyorum yani bazen.
<laughs> Koyu Bilal vardı.
Hu hu kaledeki pencereye çıkar mısınız?
Buyurun. Kime bakmıştınız? Şifledi adam hemen. Hop.
Kaledeki kafadan.
Hop.
<laughs> Kaledeki bey. Kaledeki bey gelir misiniz?
Oha. Oha.
<laughs> Kaledeki bey bakar mısınız?
<laughs> Hayır.
Kaleyi fethetmeye geldik de.
<laughs> Kardeş.
<laughs> Hayır. <laughs> Bakar.
Kardeş kaleyi verir misin? <laughs> Kardeş kaleyi geri verir misin?
Kaledeki bey. Kaleyi geri verir miyim mi?
Hayır. Öyle bir. Oğlum ne biçim vuruyor lan? Kaç ok aldın sen öyle?
Kanka 3 4 tane attım. 3 tane mi isabet ettirdim? Ne yaptım? Kaledeki bey niye neden gelmiyorsun?
Yo 3 ya. Kalp götürüyor. 4 kalbe yakın götürüyor ve canım öyle hızlı da dolmuyor ha.
Allah Allah.
Allah Allah. Şuna bak yavaş doluyor lan baya. Patates mi acaba? Yavaş doluyor. Öleceğim çünkü birazdan da. <laughs> Deniz çıldırdı. Deniz çıldırdı.
<laughs>
Ulan 5 dakika önce <laughs> birbirimize vurmayalım diyorduk.
Kanka dayanamıyorum ya sana vur.
Yanlış.
<laughs> Ya.
Yanlış bile.
Doğru mu? Doğru mu? Hoppa. <laughs> Tamam kanka akşam olduydu gel uyuyalım çıkma.
<laughs> Ulan ya.
Kanka özür dilerim ya. Oğlum dayanamıyorum sen öyle. Senin Minecraft karakteri tam ok atılmalık.
Oğlum
Tamam özür dilerim.
yarıya dönmüş.
Özür dilerim. Özür.
Yarıya dönmüş.
Kanka sana neyse onu söylemem belki yaparım o.
Ah.
Çok güzel bir troll fikri vardı arkadaşlar yazmış söylemeyeyim de uyanma. <laughs>
Ha, biz okumuyor sanki yorumları. <laughs>
Harbiden ha. Arkadaşlar bütün yorumları okuyor bu ya.
Abi Oğuz abi o ne katman kayasıyla kaldı.
Yalnız <laughs> kanka o çok güzel fikirdi de.
Oğlum, neyin peşindesiniz lan?
Kanka artık şey yazan da var ama. Dur şunu okla vuracağım. Madem aldık bir işe yarasın. Sana da yazıyorlar. İşte Deniz abi şöyle trolle.
Hı.
Arkadaşlar kanal hani ben bilmiyorum biliyor musunuz ama bana bildirim geliyor yorumlar hani okuyorum ben yani hani. <laughs> Gidin Oğuz'un Instagram'dan yazın arkadaşlar.
<laughs>
Linklerde Instagram hesaplarımız var bu arada. Takip etmeyi unutmayın. Oğuz Reis de yeni açtı.
Aynen.
Aynen.
Takip ederseniz oradan falan yazabilirsiniz. Bazen cevap atmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Ama atamıyoruz çoğu zaman çünkü çok fazla mesaj geldiği oluyor. Mesela
Kusura bakmayın hani eğer böyle cevap cevap vermediler falan diye düşünenler varsa elimizde olmayan sebeplerdendir yani.
kanka sen ne yapıyorsun? Suru tamamlayak dedik. Aynen arkadaşlar. Yani aynen arkadaşlar, hani sadece mesela adam yazıyor, sadece kendi falan mesela yazdı zannediyor arkadaşımız. Oysa ki o ana kadar mesela bayağı bir kişi atıyor. Bir de sürekli mesela Instagram'a, ben Instagram'a mesela girip unutuyorum bazen kanka mesajlara bakmaya. Öyle diyeyim sana. O yüzden de cevap atamadığım oluyor.
Hmm,
Kanka içeriği aydınlat yalnız sen bu sorun içini. Şurada delik mi açtın? Ne yaptım? Ben kapattım onu bu arada. Kusura bakma da. Kapatayım da öyle ona göre aç. Olur mu?
tamam.
Arkadaşlar bu arada görüyorsunuz. Hala bu deli olan hasta.
Ya işte.
Hastayım kanka.
<laughs> Heh,
Bir gün video gelmemiş. Neyse söylemeyeyim onu, Allah vermesin.
estağfurullah.
Aklıma çok kötü bir şey, hastayım dedim dedim. Bana inanmadınız var ya.
<laughs> Aynen.
Ulan ya.
Tamam bu surlar
Ne kanka? Sur kanka, ben burayı bir tamamlayayım.
Oğlum,
Sen boş boş işler yapma Oğuz'um. Şöyle tamamla soruları. Dışarıdan görününce bir tamam olsun, tamam mı bu bölüm?
hop hop.
Ne kadar çok tamam dedim ya.
Sen şimdi bir rahat ol.
Vay kardeşim benim.
Tamam mı?
Tamam.
Burada Pro Oğuz
Sülalem. Oha, adam pro dedi kendine arkadaşlar. Egoyu görüyor musunuz? Kanka bazıları bana Egg Wars'ta şey yazan var. Gerçi şu aralar yok da eskiden öyle geliyor diyorum. Ne ego yaptım be, iyi ki bir iyi oynuyorsun falan yazıyorlar.
nasıl? Allah Allah.
Sence ben Egg Wars'ta hiçbir zaman ego yaptım mı kanka? Ya abi noobum noobum diye yıllarca gezindim, adam bana böyle diyor. Hadi na. Demek ki desem böyle proyum, şöyleyim böyleyim desem. Hayır öyle olmamama rağmen.
Demediğini bırakmayacak ya.
Aynen. Ya zaten kanka şöyle bir şey var. Orada düşüyordum, şifle durdum. Hani biz o adamlar için çekmiyoruz ki video yani. Bizim arkadaşlar için, bizi sevenler için, her şartta her şeye rağmen.
Aynen.
Yani bizi izleyenler için, muhabbetimiz için.
Aynen.
Zaten biz iyi oynuyoruz diye takip ediyorsa adam. <laughs> Orası aynen dedir lan.
<laughs>
Orası bir ses.
Ne?
<laughs> Orası aynen dedir oğlum. Üzüldüm yemin ediyorum. Aynen.
Ses sonradan mı geliyor acaba?
Yok kanka yok. Ben geç tepki verdim arkadaşlar, ses kayması değil.
Sen bir geçti.
Aynen. Kanka böyle dedim bak resmen. Aynen. <laughs> Ben de dedim o sırada çok duygulandı. Bizim arkadaşlar falan dedim ya. Aa burayı sen bilerek mi açtıydın, pardon.
Ha, orayı aç kanka, gel dışarıya bak.
Açtım.
Dışarıdan bak oraya.
Oo kanka efsi oldu yani. Kapı nerede lan? Kapı yok kanka, ben de böyle çıktım.
Acayip güzel olmuş.
Kapat da gel orayı.
Dur ya şu bir tane alacağım ya.
Ya o kadar da iyi olmamış mı acaba?
Ben biraz pintiyim de.
İyi mi olmuş?
Dur geleyim geleyim.
Abi, bilemedim ya.
Oha. Kanka şu yukarıdaki...
Ya aslında biraz böyle internetten kale tasarımlarına falan baksak ne bileyim.
Kanka bakarız daha. Şimdi biz sadece suru tamamladık. Şu an. Oha daha şu taraf duruyor Oğuz. Hani çalıştıydın? Hı?
İşte Deniz delik açtım o.
Vuruyor mu sırtına? <laughs> Vuruyor mu sırtına?
<coughs>
Sen diyormuşsun Deniz bak git.
<laughs>
Deniz bak git da nubu nupsun.
Nubu nup.
<laughs> Nubu nup. Bonibon gibi bir şey oldu. Kanka şuradan şurayı bir önce birleştirelim de. Hani köprü.
Tamam.
Bu arada daha biz köprü yapacağız. Ondan sonra gemi yapacağız. Oğuzcum ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Şimdi buraya mı yapacağız?
Ha buradan ha liman o tarafına da yapacağız.
Liman
Bu tarafa da yapacağız. İki tarafa da. Dur.
yaparız daha inşallah. Yapıyoruz yani.
İnşallah Oğuzcum. Keşke bunu yukarıdan şey yapsaydık. Böyle nasıl olacak bilmiyorum ha.
Bu buradan mı çıkıyor? Bak bakayım.
Kanka bir saniye oraya ben gelseydim. Hemen hemen dur bir. Kanka benim bir fikrim var. Yanına geleyim.
Bir tık şuradan mı çıkıyormuş?
Bura olabilir bilmiyorum. Yukarı geleyim bakarım. Sen bir çekil.
Ah.
<laughs> Nasıl gidiyor? Dikkatli dikkat. Kanka şu bak. Şöyle bir yapalım. Hah, kırma sakın altın falan. Şöyle gideceğim buradan bak Oğuz. Anladın? Buranın altı olmayacak zaten. Hah. Böyle mi? Böyle, böyle mi?
Hop. Böyle burayı şey yapacağız artık altına hani böyle hop hafif kubbeli falan.
Ha öyle yapacağız zaten. Ben yaparım onu kanka, sen kafayı takma.
Tamam.
De nasıl şey yapacağız? Şuradan nasıl götüreceğiz? Ha buradan şunları kırabilirsin kanka. Ya da bunları niye kırıyoruz ki?
Ne onlar?
Bir tık şöyle dur. Burası böyle olacak. Ha tamam burası böyle. Şöyle ben diğer tarafa doğru bir götüreyim. Kanka bir de buraya şeyi çekeceğiz dedik ki arkadaşlar o fikri de çok beğenmiş. Hani dedim ya ben hani zincir gibi. Zincir gibi de değil de işte parmaklık ya.
Hmm.
Kanka şurayı da sen şu üç şurayı kazsana diğer kalan yeri.
Aynen.
Ben şunu dağa kadar bir götüreceğim. Burada kömür vardı, orayı da kapattım. Yalnız kömür eksikliği yaşıyoruz Oğuzcum, ben sana diyeyim.
Maden olayına girmek lazım herhalde.
Oğuz kömür bulalım dedi dedi de inanmadık arkadaşlar. Bak oğlum biz de bu espriyi bu ara ne kadar çok yapmaya başladık Oğuz. Aynen arkadaşlar Oğuz doğru söylüyor. Bir maden olayına da girmemiz lazım.
Evet.
Bir de keyifli oluyor biliyor musun? Yani demir falan eksikliğimiz yok aslında. İhtiyacımız da şey var. Elmas ve daha elmas zırhlarımız bile yok Oğuzcum. Sende de üstlük var sadece.
Ya pek bir işe de yaradı söylenemez.
Ya aynen.
<laughs> Nasılsa hep sen harcıyorsun bunları yani.
Şeyi yazmışlar. Bugün gördüm. Ya doğru söylüyorsun. Bugün gördüm arkadaşlardan bir tane şey yazmış. Abi 80. bölüme geldiniz artık şu ende gidin falan yazmış da. Ende gider miyiz sence?
Ben de gideriz de.
Arkadaşlar Oğuz'un şöyle bir düşüncesi var.
Şuraları bir önce yapacağız.
Diyor ki End'e gittikten sonra diyor ne anlamı kalıyor gibi bir şey söylüyor da ben de dedim ki hani End chain yumurtasını falan getiririz ejderhanın. Çünkü şöyle bir şey istiyor arkadaşlar kanka.
Olur.
End'de galiba Enderman farmı falan yapabilecekmişiz. Ve bayağı bir tecrübe işte Enderman gözü falan filan veriyormuş.
Hı.
Hani bayağı bir eşya falan şey yapılıyormuş. Güzel bir XP falan kasılıyormuş.
Oğlum,
O yüzden istiyor arkadaşlar.
daha şey yapamadık <laughs> ya.
Oha dur lan.
Kemik farmı yapamadık.
Yaptık ya oğlum. Yaptım yalan. Neyini beğenmiyorsun kemik farmımın?
Yani yapmışsın da olmuş mu Deniz?
Olmuş. Mis gibi neyi var? Sen gelmediğin bölüm yaptık orada. Sen evde yatarken.
Keyfimizden mi yatıyorduk?
Vay.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar keyfinden yatıyordu. <laughs> Yok yok şaka şaka.
Eyvallah.
Şimdi yazar millet. Niye keyfinden yatıyorsun abi falan diye. Yok arkadaşlar öyle bir şey. Oğuz hala hastasın kanka. Harbiden sanki o günler çok geride kalmış gibi konuşma.
Ya, aynen. Kim konuşma?
İnşallah.
<laughs> Sen konuştun.
Sana diyorum konuşma diye. Ya konuşma benimle Oğuz ya.
Ya tam kapat.
<laughs> Kapat. Oha aşağı düştüm.
Hoş, hoş, hoşça kal.
Oğuz sana atar yapınca aşağı düştüm. Bay bay. Yüzsüz gibi bir de serverdan çıkmıyormuş Oğuz.
Bak,
<laughs> Hoşçakal, daha oynamaya devam ediyor.
Skype'ı kapatıyormuşum.
Vallahi. Şuradan nasıl çıkacağım ben ya?
<laughs>
Ha. Kanka sen şu an ne iş yapıyorsun? Bir anlatır mısın bize?
Ya boş boş geziniyor.
Allah'ını seveyim. Belli zaten sesin soluğun pek çıkmıyor. Şurayı ben bir...
<laughs>
Bura çok saçma oldu yalnız. Şöyle yapacağım.
Hop şu delikleri daha şekil yaparsak güzel olur ya.
Ha burayı gerçi yükseltebiliriz ya. Öyle mi diyorsun?
Oo, tarihin surlarda gözü var gedik gedik Deniz.
Kanka yardım et, gel buraya.
O tam öyle miydi unuttum da. Neyse.
Bilmiyorum kanka. Yardım edecek misin Oğuzcuğum bana?
Geliyorum, içeriden geliyorum.
Bir rica etsem acaba.
Evet. Ne yapmamız gerekiyor şu an?
Sence ben ne yapıyorum? Tahmin et hadi bakalım.
Şu an ne yapıyorsunuz?
Oğuz Bey ne yapıyorsunuz? Kanka oradan karşı bu tarafa doğru şu suru tamamlasana şöyle. Üstü şöyle.
Öyle.
Aynen ha o yukarıyı tamamlayalım şu şekilde. Şuradan keselim onu.
Aa.
Tam şura. Heh. Orada böyle hani buradan da bir yukarı doğru çıkılsın. Bir çekil de koyayım şunu. Baga sokuyorsun. Çocuğu hem yardıma çağırdım hem de azarlıyorum.
Ana.
Ne oldu?
Ya kocaman surun içinde bırakmışsın boşluk.
Yap orayı. Sen ne işe yarayacaksın Oğuz'um? Her şeyi ben mi yapacağım?
İnsan düşüyor haliyle tabii aşağıya.
Vay yaş 35 yolun yarısı eder diyorsun yani. Kanka bizi onu ezberlettilerdi biliyor musun?
Bu arada yaşımı soranlar olmuş arkadaşlar.
Aynen Oğuz kaç yaşındasın söyle bakayım.
37.
<laughs> Aynen. <laughs> 37. Arkadaşlar bir tane arkadaşımız şey yazmış. Abi sesin 37 gibi geliyor. 37 sesi var Oğuz'da. Şaka yapıyoruz arkadaşlar.
Hayır 30.
Oğuz
<laughs> Gülemedim ya.
22 yaşında Oğuz'cum. Benden bir yaş küçüksün değil mi kanka sen?
37. Ha 23 işte esasında.
Ha 23 var. Ben 24 müyüm oğlum o zaman? Sen 90 kaçlısın?
4.
Kanka ben de şey, ben 93'lüyüm. Ben de şey kalmadı kanka la.
<clears throat>
Oha bitirdim. Bütün suru ben yaptığım için malzeme kalmadı. Getir buraya malzeme getir.
Oraya neyle çıkacağım? İskele yok, bir şey yok.
<laughs> İskele. Sanki inşaattayız lan, suru yapıyoruz ya.
İş güvenliği, baret yok, bir şey.
Mahmut abi malzeme bitti Mahmut abi.
Geldim.
Neredesin? Dur kanka, aklıma fikir geldi. At bana malzeme at.
Yukarıda. Atıyorum. Buradayım, burada geldim zaten.
Biliyorum şöyle at yani aşağı düşmesin. Bir tane mi attın oğlum, ne yaptın? Birer tane mi atıyorsun?
Evet.
Oğlum şöyle topluca at ya. Ya da CTRL'ye basılı tutup Q ile atarsan hepsini atar.
Attım.
Aşağı mı düştü?
<coughs>
Bende 20 tane blok var Oğuz.
Attım ya lan.
20 blok var bende. Aşağı düştü o zaman.
Al bir daha atıyorum. Hop.
Sana geliyor geri.
Hadi.
At bir.
Aa, bunu bir atayım. Şunu bir atayım.
Hı, tamam güzel. <laughs> Aşağı düştü ya.
Aşağı.
Zaten tamamlanmış gibi bir şey Oğuz'um, tamam. Gerek yok. Şuradan tamamlanır.
Aynen bitmiş ki bu.
Ondan sonra ben aşağı inerim buradan.
Hop, hop, hop.
Ne oldu la bura? Bura biraz şey oldu. Şurası biraz birer tık dışarı oldu. Ama kanka hatırlarsan sanki kalenin bir önceki hali daha güzeldi hani.
Dışa doğru çıkıntısı mı?
Aynen. Öyle daha iyi değil miydi sence de? Bura ne olmuş oğlum?
Tabii olabilir.
Ben burayı biraz kötü yapmışım da orayı düzeltiriz. Şimdi surun dışını aydınlat Oğuz. Gel. Bana yardım et. Gece olduğu iyi oldu. Biraz yukarıya koyamam meşaleleri. Aşağı koyma. Meşalem varsa. Şuraya bir tane koyarsak.
Hop,
Şuraya. Hah tamam koydum.
hop, hop, hop.
Gayet güzel olacak. Surumuzu tamamladık. Süper oldu Oğuzcum. Süper bir şekilde. Yukarıda bir çıkalım gel. Yukarıda bir bakalım yani yukarıda bir eksiklik var mı? Tam tur dönülüyor mu falan filan. Hatta şuralarda şöyle bir saniye. İzmir'in dağlarında. Kanka şuralarda şöyle çek. Gel. Oha bura yanlış olmuş ya. Oğuz birer tık yanlış yapmışız galiba.
Nereye?
Şöyle neyse burayı düzeltiriz alttan arkadaşlar, sıkıntı değil.
Nereye? Bak kapıya ışık koydum ben.
Oha zombi git. Zombi git. Lan git. Lan git aşağı düş. Aşağı düşürdüm zombiyi. Kanka ok çok ya. Hiç üşenmiyorum.
Bunları mı yapıyorsun sen? Bunları belki bir tık dışarıya yapabilir miydik acaba?
Aynen kanka. Gene yaparız.
Hani o ilk hali güzel demiştin ya.
Doğru olabilir.
Böyle çıkıntı, hafif bir çıkıntı.
Olabilir. Kanka poz ver bakayım. Videomuzun da yavaş yavaş sonuna gelelim.
Oo, hiç bak.
Surumuzu bitirdik. Kanka yanıma gel. Şöyle.
Evet.
Dur orada tamam.
Evet.
Arkadaşlar teşekkürler izlediğiniz için. Şöyle bir görüntü alalım. Surları bitirdik diye. Daha fazla. Yanıma gel kanka.
Tam yanımda da daha fazla modsuz survival istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.